Her şey her şey senin için. Dualarım, duygularım, düşlerimde bakışların, hepsini söylüyor şarkılarım. Umrumda değil, kim duyarsa duysun, varsın olsun, kim görürse gör, bırak gitmeyi. Kolay mı söylüyorsun? Söyle sevgimi herkesler duysun. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Ah. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Ah. Seni çok seviyorum.
Evet, alkışlar Hadise'nin takımı içinde. Arkadaşlar ikinci turda bir dahalar birazcık hani adaleti bozar. Önce Hadise seçimini yapsın. Hala istiyorsanız olabilir. Tamam mı?
Evet.
Anlaştık. Teşekkürler. Buyurun.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Vallahi üçünüz de şarkıları kendi tarzınıza dönüştürmüşsünüz. Bu beni çok etkiledi. Çok çok hoşuma gitti. Hülya çok güzel söyledin bence. Çünkü bu şarkıyı hepimiz biliyoruz ve alışığız. Hani bir tarzı hep söyleniliyor değil mi? Ama sen çok enteresan bir şekilde itici olmadan çok güzel söyledin. Yani kendi tarzını ekledin ve bence bunu çok güzel başardın. Yani ağzına sağlık, çok güzeldi.
Furkan da aynı şekilde çok güzel söyledin. Biraz kendini böyle bir, ya çok heyecanlıydın sanki. Sen de onu bir tık daha fazla hissettin. Ama sen de yine şarkıyı kendi tarzına dönüştürdün. Onu hissettim. Ozan, bu arada arkadaşlar Ozan geçen yıl da katılmıştı. Geçen yıl da benim takımımdaydı. Ondan sonra seyirci tarafından elenmişti. Bu yıl tekrar katıldı ve tekrar beni seçti. Yani yine benim takımımda. Ve Ozan normalde hep gitarla çıkıyor sahneye. Bu şarkıyı çok yaşayarak söyledin sen de. Sen de kendi tarzına dönüştürdün bunu. Gözlerin doldu, çok merak ediyorum neden?
Yıllar, yıllar önce bir kızı sevdim. 10 yıldır arıyorum hep. Tapabilmiyorum yani. Göremiyorum. O yüzden.
10 yıldır görüşmüyorsunuz.
Yani görmedim yüzünü.
Ha, görmedin yüzünü.
Çocuklukta sevdim. İsmi Narmina'ydı. Yani göremiyorum o yüzden.
Ay. Sen o zaman ona bir şeyler söyle. Belki izliyordur bizi.
Yok artık düğün olacak yakında.
Ah, bismillah. Ozan niye söylemiyorsun? Ben de burada var ya heyecandan var ya uçmaya başladım.
Ya ben onu kalbimde seviyorum ama hiçbir şey yok, sıkıntı yok.
Ozan sen kaç yaşındasın?
22 yaş.
Tamam.
Ya ilk aşk başka bir şey ya Murat.
Daha ilk.
İlk aşk başka bir şey.
Daha neler görür o.
Görür yaşar ama olsun ilk aşk.
Daha o neler görür. Boş ver. Güzel söylediniz arkadaşlar. Tebrik ediyorum üçünüzü de. Gerçekten.
Kararımı açıklıyorum.
Evet.
O Ses Türkiye'de yoluma Ozan'la devam etmek istiyorum.
Evet, Hadise seçimini yaptı. Ozan'la devam edecek yoluna. Bir üst turda yine bu sahnede göreceğiz. Tebrik ediyorum kardeşim.